Sen hala burada mısın? Neydi? Piç Ali.
Peten. Kerpeten. E benden aklına gelsin.
Otur, otur.
Ben şey duydum bir yerlerden. Hastaymışsın sen bu filmlere. Öyle koleksiyon falan yaparmışsın. Hatta yanlış duymadıysam baban götürürmüş seni sinemaya hep. Ne olmuştu ona?
Film çıkışı vuruldu.
He. Ama haklamışlar katilini diye duydum.
Akladılar. Adam kaçmadı çünkü. Öyle durdu. Ramiz'e kalleşlik edene ölüm diye bağırdı.
Kimdi düşmanımın düşmanı dostumdur diyen benden akıllı biri vardı.
Sezar.
Bu adam benim düşmanım. Ama bana bir numara büyük. Duydum ki senin de düşmanınmış.
Düşmanımdı. Ama racon kesildi, anlaşma yapıldı, her şey kapatıldı.
Senin için. Senin için de kapandı mı?
Bunca yıl hiçbir şey yapmadım. Şimdi sen istiyorsun diye mi yapacağım?
Ben istiyorum diye değil. Fırsat oluştu diye. Bu adam hiç bu kadar zayıf olmamıştı.
Ben de bir şeyler duydum.
Ben sadece duymadım. Gördüm de. Sabah arabasını buldular, öğlen kendisini. Akşama meftasını bulsalar.
Peki madem her şey hazır sen niye yapmıyorsun?
Ben aptalım reis. Ben senin kadar güçlü değilim.